Doğal dil işlemede en yaygın yapılan analizlerden biri metin sınıflandırmadır. Genelde bilgisayarla görüye çalışanlar ilk olarak resim sınıflandırma analizi yaparlar. N L P'ye yeni başlayanlarsa çoğunlukla metin sınıflandırma analiziyle başlar. Metin sınıflandırmanın birçok uygulaması vardır. Örneğin bir e-maili spam veya değil şeklinde kategorize etme veya bir metnin duygusunu çıkarma metin sınıflandırma ile ilgilidir. Duygu analizini birçok şirket kullanır. Örneğin şirketler bir ürün çıkardıklarında bu ürünün nasıl karşılandığını görmek için sosyal medyadaki yorumları incelerler. Yorumları analiz ederek ürünlerin sevilip sevilmediği hakkında bilgi sahibi olurlar. Bu bölümde Hugging Face ekosistemini kullanarak duygu analizi nasıl yapılır inceleyeceğiz. Projemizin amacı verilen bir metnin neşeli, öfkeli, üzüntülü, kızgın gibi duygusunu çıkaracak bir model eğitmek. Bunu yapmak için BERT tabanlı DistilBERT modelini kullanacağız. Bu model BERT kadar performansı yüksek ama ondan daha küçük bir model. Hadi bu analizimiz için yol haritamızı görelim. İlk önce Datasets kütüphanesini kullanarak Emotions yani duygular veri setini yükleyeceğiz. Ardından bu veri setini tanıyacağız ve çeşitli görselleştirmeler yapacağız. Bir sonraki bölümde veri ön işlemi yapacağız. Bu bölümde bir tokenizer nasıl çalışır göreceğiz. Daha sonraki bölümde duygu analizi yapmak için bir model eğiteceğiz. Bu modeli eğitirken Transformers'ın kendi A P I'ni kullanacağız. Model eğittikten sonra metriklerle modeli değerlendireceğiz. Ardından eğittiğimiz modeli bütün dünya ile paylaşmak için Hugging Face Hub'a yükleyeceğiz. Tahmin yapmak için bir pipeline'la modeli Hub'dan yükleyeceğiz ve metnin duygusu nasıl çıkarılır göreceğiz. Daha önceki derslerde anlattığım gibi Transformers kütüphanesinin native dili PyTorch'tur. Ama bu kütüphaneyi TensorFlow'la da kullanabilirsiniz. En son TensorFlow'la model nasıl eğitilir göreceğiz. Bu son bölümü TensorFlow'la ilgilenenler izleyebilir. Tamam, metin sınıflandırma ile ilgili genel bir yol haritamızı çizdik. Hadi veri setini yüklemeyle başlayalım.